Gel yabani gör halimi. Gel yabani gör halimi. Gel bana, ben sana değilim. Unutmayın ki bana hiçbir şey olmaz.
Söyleyeceklerimi bir kerecik dinler misin?
Burada da beni takip ediyorsun nasıl herhalde?
Ediyor musun acaba? Cenk, sen beni ezikledin mi biraz önce?
Laf nerelere geliyor?
Çok mutluyuz servisi, hadi. Gel.
Partime erkek dansçı çağırmadıysanız telefonu kapatıyorum.
Çok güzelsin.
Respect. Sağ ol bebeğim.
Kızlar hani çok eğlenecektik?
Yunan heykeli gibi çocuğu bulmuşsun.
Akın ben.
Sesim kaçtı. Birini gördüm ve çok etkilendim.
Patla.
Sabahları güneşi selamlarım diyorsun.
Sen de mi buradaydın?
Ya 36 yaşındayım. Vallahi bak.
Bir şey diyorlar bana, biliyor musun? Milf.
Ne?
Milf, milf. İyi bir şey mi bu sence?
Ay bilmiyorum, bana iyi tınladı.
<laughs> Bana da. Yuh.
Estetik surgery yaptım abi. Erkeklerle gezdim abi. Bu mevsim benim mevsim abi. Bir kadeh bana ne yaptı abi?
Ağzını vurdu.
Kalkın bakalım, EYT'liler gibi oturup durmayın orada.
İşler nasıl? İşler normal. Benim
Biz de eğlenelim o zaman.
Nasıl yani?
Anormal. Sen normal, ben anormal. İşler nasıl? İşler normal. Benim
Huzur evi şu tarafta yalnız.
Yılanım yılan.
Anormal.